Bugün kocacığım elinde kocaman bir kutuyla gelmiş.
Sana çok güzel hediye getirdim. Bununla çok kolay, pratik bir şekilde temizlik yaparsın.
Ay benim düşünceli kocacığım benim. Çok teşekkür ederim. Daha hızlı ev işi yapmak için bana buhar makinesi almış. Lütfen kocacığıma maşallah deyin. Yani o kadar düşünceli bir koca var mıdır bilmiyorum. Ama benim paşa kocacığım çok düşünceli. Hemen içine su koydum ve temizliğimi yapmaya başladım. Camları sildim, yerleri bakar mısınız nasıl parlattı. Bu arada kesinlikle reklam değildir. Kocacığım bana hediye almış. Kıskanmayın, tamam mı? Sizin de kocacığınız size alsın. Ve kocacığımın bana aldığı bir hediye daha var ama onu burada değil, story'de paylaşacağım. Diğer hediyeyi sadece benim storylerimi izleyenler görecek. Siz de merak ediyorsanız storylere bakabilirsiniz. Hediyeyi orada paylaşacağım. Sirkeli suyla bir güzel temizlik yaptım ki üstümüzdeki nazar da çıksın. Ve işte ev mis gibi oldu. Ben şimdi kocacığım için bir şarkı açacağım. Siz de